Bura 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 şuraya kadar.
Hamit Kaan.
Uş. Anne. Uş. Uş. Uş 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 uş.
Söyle bakayım ne söyle?
Anne ona.
Volkan'ın kişisel hesapları kontrol ettim.
Parmak yaptı.
Parmağın mı? Parmağın mı yaptı?
Bak.
Tamam gördüm. Aa parmağını. Bakayım, aa parmağı kanamış.
Öyle ha deyince Volkan'ın kişisel hesaplarına
Hamit Kaan. Hamit Kaan.
Efendim.
Makul bir sebep bulmalıyım.
Hamit Kaan.
Bul o zaman.
Hamit Kaan. Hamit Kaan.
Efendim.
Buldum diyelim.
Hamit Kaan.
Efendim anne.
Ama bu benim için büyük bir risk.
SÇS.
Hamit Kaan. Hamit Kaan.
Efendim.
Anlıyor musun?
Nasılsın? Kaç yaşındasın?
Ses. İşa.